Merhaba. Değerli yaşam okurları, bugün yine ilginç bir bilgi ile karşınızdayız. Bu cümlemi duyan herkesi saygı ve sevgi ile selamlıyorum. Yunus Yayaşıt der ki, hayatı konserve kutusunda yaşayan varsa dışarıdaki havanın basıncı ağır gelir. Buradaki duruşumuzun en büyük ve tek amacı bilgilendirmek ve bilinçlendirmektir. Ün yapmak gibi bir derdimiz yok. Herhangi bir çıkarımız da yok. Amaç bilgi sahibi olmaktır. Yoksa beyaz önlük giyen herkesi doktor sanıp tedavi beklersiniz. Teşekkürler. Bazı ilginç paradokslar. Paradoks nedir? Her çözüm yolunun çelişkili olduğu bir sistemdir. Bunu örneklerle daha iyi anlayacaksınız. İnsanlık tarihinde birçok paradoks, bilim insanlarını yormuştur. Çünkü paradokslar kesin bir çözüme çıkmazlar, çünkü her çözümde bir çelişki mevcuttur. Bazı paradokslar ise sadece teori olarak yorumlanmaktadır. Yani kesin çözümü bilinmeyen paradokslardır. Aşağıda okuyacağınız yazılarda beyniniz yanabilir. Kafanız çok karışabilir. Şimdiden uyaralım. Peki ilginç paradokslar neler? Yalan paradoksu. A bölgesinde yaşayan bir insanın orada doğup büyüdüğünü düşünün. Bu insan, A'da yaşayan insanlar yalancıdır der ise doğru mu yoksa yalan mı söylemiş olur? Eğer doğruyu söylüyor ise doğru söylememesi gerek, çünkü kendisi A'da yaşadığı için yalan söylemiş olmalı. Eğer yalan ise bu sefer de doğru söylemiş olacak ve yine bu ifade hatalı olacak. Kısacası bu olay bir paradoksa sürüklenecek. Büyük Baba paradoksu. Bir zaman makineniz var. Eğer zaman makineniz ile geçmişe gidip büyük babanızın evlenmesini önler iseniz veya öldürürseniz siz gelecekte var olacak mısınız? Bu soruda bilim insanları tarafından birçok görüş ayrılığına sebebiyet verdi. Bazı bilim insanları yeni bir paralel evren oluşacağından yana, bazıları da hiçbir şeyin değişmeyeceğinden, bazıları da böyle bir olayda geleceği tetikleyeceği ve çocuğun yok olacağını söyler.
Hangi ifade doğrudur? Aşağıdaki ifade doğrudur. Yukarıdaki ifade yanlıştır. Eğer üstteki ifade doğru ise ve alttaki ifade yanlış ise bir paradoks ortaya çıkacak. Aynı şekilde tam tersi olduğunda da bir paradoks meydana gelecektir. Kimin eseri? 1800'lü yıllarda yaşamış bir sanatçı, kendine özgü bir beste oluşturur. Bunu yayınlar ve popüler hale gelir. Gelecekte zaman makinesi bulunur. Bu zaman makinesi ile 1800'lü yıllara gidilir ve bu sanatçıya henüz eseri yazmamışken besteler verilir. Peki eserin asıl sahibi kim olur? Işınlanma teknolojisi. Işınlanma teknolojisinin bulunduğunu düşünün. Bir makinenin içine girdiniz. Makine sizin tüm parçalarınızı ayırdı ve kopyaladı. Bu kopyayı uzaktaki bir ışınlanma makinesine aktardı veya farklı atomları birleştirerek yeni hücreler oluşturdu. En sonunda ışınlandınız ve siz kopya olarak oluştunuz. Peki siz gerçek siz misiniz? Yoksa artık farklı bir insan mı oldunuz?